yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, onu sevdiğiniz için çok çabalıyorsunuz, yanlış yapıyorum diye düşünmeyin. Sevgili Boğa burçları, yeni başlangıçlar zamanı. Artık eskisi gibi şikayetçi olmanızı gerektirecek bir durum kalmayacak. Sevgili İkizler burçları, göstermiş olduğunuz erdemli davranışlarınızın mükafatını alacaksınız. Sevgili Yengeç burçları, karşı cinsten birisi bu aralar sürekli sizi gözlemliyor. Sevgili Aslan burçları, vazgeçemediğiniz bir kişiden artık daha güzel sözler duyacaksınız. Sevgili Başak burçları, size aşkını kanıtlamak isteyen birisi var, yakında göreceksiniz. Sevgili Terazi burçları, yakın çevrenizdeki bir koçun sizden bir beklentisi var. Sevgili Akrep burçları, sizi kaybeden ne kazanırsa kazansın mutlu olamayacak. Sevgili Yay burçları, sizden başka kimse onun ne istediğini bilmiyor. Sevgili Oğlak burçları, yapacağınız bir hareketle onun gözünde değeriniz yükselecek. Sevgili Kova burçları, artık kendinizi daha az üzmelisiniz çünkü bugüne kadar kendinizi üzerek elinize bir şey geçmedi. Sevgili Balık burçları, aşkta verdiğiniz bir kararın ne kadar doğru olduğunu göreceğiniz bir olay yaşanacak. Günün sözü, hayatta olabileceğiniz en güzel yer bir duanın içinde yer almaktır. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.